4-10 Aralık 2023 haftasının burç yorumlarıyla beraberiz ve son burcumuz olan balık ve yükselen balıkları konuşuyoruz. Bu hafta sizin adınıza partnerleriniz, ortak konularınız, ortaklık alanınız, beraber iş yaptığınız kişiler, açık düşmanlık alanınızın odak noktası olacak olduğu bir haftada olacaksınız. Seyahat planı, eğitim planı, eğitim almak istediğiniz bir konu varsa bununla alakalı start verebilirsiniz. Seyahate çıkmak istiyorsunuzdur, ne zamandır bununla alakalı plan, program, araştırma içerisinde olabilirsiniz. Yakın çevreniz, kardeşlerinizle alakalı iletişimin, onlarla beraber vakit geçirdiğiniz zamanın artacak olduğu bir süreçte olacaksınız. Sadece bu hafta sizlerin kariyer alanında çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü iş ve kariyer alanınızda yaşanabilecek tartışmalar, agresyonel durumlar, çekişmeler ve gerginliklerin olacak olduğunu anlatıyor. O yüzden bu alanda yaşanabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli olmaya, buraya çok benzin dökmek değil de su dökerek, sakinlikle bir ilerleme içerisinde olmaya özen gösterin lütfen. Yurt dışı konuları, eğitim konularınız, seyahat konularınız ya da hukukla alakalı konuları olanlarınız adına da güzel gelişmelerin yaşanacak olduğu bir döneme girdiğinizi de söyleyebilirim. Finans konular, para konuları, özel hayatınız ve sağlık konularına odaklanabilecek olduğunuz gibi bu konularla alakalı yeni gelişmeler içerisinde olabilirsiniz. Ama sosyal çevrenizden kaynaklı, onlardan kaynaklı yaşanabilecek sorunlar, tartışmalar ve gerginlikler de gene kendini gösterebilir. Bu konuya birebir dahil değilseniz lütfen girmeyin. Ama birebir dahilseniz de sükunetle, sakinlikle ve dengede kalarak konuyu çözüme ulaştırma odaklı olun lütfen. Kendinizi daha özgür ve macera arayışı içerisinde bulabilirsiniz bu hafta. Özellikle hafta sonu daha çok seyahat planlarınızın gündeminde olacak olduğu, belki küçük kaçamaklar yapacak olduğunuz, enerjiyi çalıştırabilecek olduğunuz gibi ilişkilerinizde size heyecan verici, sizi daha tutkulu hissettirecek olan gelişmeler de yaşanabilir. Özellikle bekar olan balıklar için, balık ve yükselen balıklar için yeni bir ilişkiye başlama, yeni biriyle tanışma ve ilişkiye yelken açma, aşka yelken açma durumu söz konusu olabilir. İlişkisi olanlar ilişkiyi sorgulayıp daha ileriye taşıyabilir miyim enerjisinde olabilirsiniz. Ama eğer ilişkinin temelleri sağlam değilse bir bitiş, bir ayrılık, bir kopuş durumu da kendini gösterecektir açıkçası. İş hayatınızda yeni projelere odaklanabilirsiniz. Kariyerinizde ilerleme, terfi, yeni bir iş başvurusu ya da başvurduğunuz işten kaynaklı olumlu geri dönüşler alabilecek olduğunuz gibi finansal konularınızda, parasal gelirlerinizde artış var. Ama harcamayla alakalı da dikkatli olmanız gereken bir haftaya girdiğinizi unutmayın. Harcamayla alakalı dikkatli olmaya, gereksiz kalemleri hayatınızdan çıkarmaya, biraz daha tutumlu davranmaya özen gösterin lütfen. Evet, bu haftalık benden bu kadar. Yeni haftada görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.